Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte elektronların katmanlara dizilimini işleyeceğiz. Hangi kurallara göre elektronlar katmanlara yerleştirilir? Katman kavramı nedir? Bundan bahsedeceğiz. Daha sonra da videonun kalan kısmında bir önceki derste işlemiş olduğunuz periyodik tabloyu oluşturan grupların genel hatlarıyla dile getirmeye çalışacağız. Özelliklerinin ne olduğunu, diğer yaygın bilinen adlarının ne olduğu onlardan bahsedeceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olaraktan elektronların katmanlara dizilimi. Şimdi katman dediğimiz şey ne? Katman dediğimiz şey şu. Bir atomun elektronlarının çekirdek çevresine dizildiği enerji seviyeleridir. Buna yörünge sayısı da yörünge de denir. Yörünge sayısı da şu. Şimdi ne dedik? Yörünge denir dedik değil mi? Bazen hızlı konuşurken kelimeler birbirine karışıyor. Buna yörünge dedik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yörünge vardır. Bu yörüngede n de gösterilir. Yani yörünge sayısı. N eşittir 1 ne demek? Birinci katman. N eşittir 5 ne demek? 5. katman. Bu şekilde isimlendirebilir. Aslında bunu şu şekilde düşünün. Bu bir iz düşümü gibi. Bu çekirdekse etrafında kesikli işarette gördüğünüz şeyler de yörüngeler, katmanlardır. Tamam mı? Bundan 7 tane olabilir. Bu işte birinci, bu 2, bu 3. Şimdi bu katmanlara her katmanın alabileceği maksimum sayıda bir elektron var. Tamam. Bunun da aslında bir mantığı var fakat şu an ondan bahsetmemize gerek yok. Bunu akılda tutmanın yolu 2n kare formülü. Bu 2n kare nedir? N dediğim şey burada yörünge sayısı. Biraz önce bahsettik. Bu katmanların hepsi bir yörüngeydi. Birinci katman için yani n eşittir 1 için 2, 1'in karesinden ne oldu? 2. Yani birinci yörüngede maksimum 2 tane elektron bulunabilir. İkinci yörüngede ise toplam 8 tane. Üçüncü yörüngede ise 2 çarpı 3'ün karesinden 9, 18 tane. Dördüncü yörünge için ise arkadaşlar 2 çarpı 4'ün karesinden toplam 32 tane elektron bulunabilir arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte şöyle bir bazı kurallarımız da var. Bu elektronları adını sen getir. Bu elektronları yörüngeleri yerleştirirken bir atomun son katmanında en fazla 8 elektron bulunabilir. Elde kalan elektron sayısı 8'den fazla ise fazlalık elektronların ikisi en dış katmana ve artanlar bir iç katmana yerleştirilir. Yani bir iç katman dolmadıkça en dış katmandaki elektron sayısı da 2'yi geçmez. Şimdi biraz teorik şeylerden bahsettim, kelimelerden bahsettim. Bunun pratik uygulamasına birazdan bakacağız, tamam mı? Bunu unutturmayın. Bilerek tekrar ettim ki, söyledim ki anlatırken şimdi unutmayın.
Helyumdan başlayarak birkaç tane buraya da demir yazalım hatta. Demir 26'yı da inceleyelim birlikte. Birkaç tane elementin elektronların dizilimine bakalım. Helyum. Ne abi? 2. Birinci yörünge maksimum kaç alırdı? 2. Daha fazla var mı? Yok. Şimdi ne o? Azot. Azot ne? 7. 2 tane yerleştireceğim zaten. Fix. Kaç kaldı? 5. Daha fazla var mı? Yok. Kapat. Flor. 2 max 2 fix yerleştirdim yine. Geriye ne kaldı? 7 tane. Yerleştirebilir miyim? Evet. Neydi şartım? 8 tane maksimum. Şimdi sodyum 2 tane hemen kafadan yerleştirdik. Geriye ne kaldı? 9 tane elementi kaldı. 9 tane elektronu kaldı. İkinci katmana maksimum kaç yerleştirebiliyordum? Her katmana 1. O yüzden 8 koydum. Ne kaldı geriye? 1. Kapat. Şimdi argon 2 fix koydum. Şimdi geriye kaç kaldı? 16. Böyle düşe düşe gidiyoruz. Maksimum kaç koyabilirim? 8. Geriye kaç kaldı? 8. Kaç koyabilirdim maksimum? 8. Yapıştır. Şimdi bununla birlikte kalsiyum 2 koydum. 8 daha koydum. Kaç oldu? 10. Geriye kaç kaldı? 10. Kaç koyabilirim maksimum? 8. Bununla birlikte en sona kaç kaldı? 2. Şimdi geldik demire, B gruplarına yani. Birçok soruda falan karşımıza çıkabilir. Bunun aslında mantığı var ama şu an anlatamıyorum bunu. Sadece bu şekilde görmenizde fayda ve yarar olduğunu düşünüyorum. Şimdi üçüncü katmanı henüz dolmamış olan, yani atom numarası 20'den büyük olan atomlarda dördüncü katmanı 2 kalacak şekilde diğer elektronlar ise üçüncü katmanı 18'e tamamlayıncaya kadar doldurulur. Ne demek istiyorum? Şimdi demir için bakalım. 2 tane koyduk başa. Sonra 8 tane koyduk. Ne oldu? 10. Şimdi 10 koydum. Ne yapacağım? Geriye kaç kaldı? 16. Şimdi burada ne oluyor? Bu 20'den büyük mü? Büyük. O zaman dış katmana 2'yi koyuyorum. Geriye ne kaldı? 16'dan 2 çıktı, 14. Bu şekilde yerleştirmiş oldum. 2, 8, 14, 2 olaraktan demiri yerleştiriyorum. Mesela çinko için bakalım. Çinko 30, tamam mı? Daha iyi aklınıza otursun. Burası biraz tam oturmadı, farkındayım. Başta ne koyuyoruz? 2. Daha sonra ne yapıyoruz? 8. Şimdi neye dikkat ediyorum? Bu çinkonun atom numarası 20'den büyük mü? Büyük. Büyükse ne yapıyorum abi? Dış katman önce 2'yi koyuyorum. Daha sonra ne oldu? 10, 12. Geriye kaç kaldı? 18. Yapıştır. Bu üçüncü katmanda zaten maksimum alacağı 18'di. Ama bu ilk 20'ye kadar üçüncü katmanı 8 dolduruyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Aslında bunun bir sebebi var ama şimdilik böyle bilmenizde fayda var. Gerek yok. O kısma daha geçmedik. Yavaş yavaş hepsini geleceğiz. Hepsi sistematik bir şekilde oturacak aklınızda. Şimdi bu atomların kararlılığı ve iyonlarda katman elektron diziliminden bahsedeceğiz. Bahsetmek istediğim olay şu.
Sadece bir katmana sahip atomlar bu katmanlarında 2 elektron bulundurduklarında kararlı yapıya ulaşmış oldular. Şimdi derdimiz ne biliyor musun? Bütün elementlerin derdi soygazları hariç soygaz dizilimine kısa yoldan ulaşmak. Çünkü soygaz dizilimi anlatırken bir önceki videoda bahsettim. En kararlı halde, tamam mı? Bütün derdimiz soygaz düzenini yakalayabilmek. Soygaz düzeni de ne abi? Ya 2 elektronla bitecek ya da 8 elektronla bitecek. 2 elektronla bitmesinin ismi dublet. Son katmanda 2 elektron bulunursa buna dublet deniyor. Peki son katmanda 8 elektron bulunursa ise buna da oktet kuralı deniyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu atomların, elementlerin elektron verip almasının arkasında yatan sebep bu. Daha kararlı olmak, daha var olabilmek. Çünkü insan ne için yaşıyor? Var olabilmek için yaşıyor. Bunun için mücadele ediyor. Bunun için işe giriyor. Para kazanmaya çalışıyor. İşte daha fazla ekstra çalışıyor. Sen şimdi daha iyi bir üniversite kazanmak için bir fedakarlık yapıyorsun. Çünkü daha iyi bir yaşam sürmek için. Yine elementler de hayatta kalma mücadelesi veriyor. Bunun için de bunların yaptığı yol, sen nasıl ders çalışıyorsan bunlar da elektron alıp elektron veriyor. Tamam mı? En güzel şekilde bu şekilde izah edilebileceğini düşünüyorum. <clears throat> Şimdi bu konuyla alakalı hemen bir tane yanda altta örneğimiz var. Hemen buna bir bakalım. Ne diyor? X artı 3 iyonunun katman elektron dizilimi ile Y eksi 2 iyonun katman elektron dizilimi aynıdır. Yani bak ne anladım? Yörünge sayısı aynı. Tamam. Buradan bunu anladım. Çünkü katman elektron dizilimi aynıymış. Şimdi bir önceki iki önceki videoda şey gördük. Bu elektron, atom, proton, nötron sayıları nasıl bulunur ondan bahsetmiş. Şimdi Y için şöyle kenarda yapalım. Y eksi 2. 8 elektron, 8 proton var. Elektron sayısı neydi? Eksi 2 neye eşitti? Proton eksi elektrondu. Yani eksi 2 nedir? 8 eksi elektrondan elektron kaç olması lazım? 10. Şimdi bu iki iyonun elektron dizilimi aynı ise ne olması gerekiyor? İzoelektronik olduğu için X artı 3 elementinin de, yani iyonunun da daha doğrusu 10 elektrona sahip olması gerekiyor. Peki 10 elektronu sahipse normal şartlarda bunun protonu kaçtır? Doğal olarak 13. Bunu akıldan hemen yapabiliriz. Göremeyen arkadaşlar için ise 3 proton eksi elektron. Ben neyi biliyordum? Elektronu biliyordum. Buradan proton ne geldi? 13 geldi. Tamam mı? Şimdi Biz şunu biliyoruz değil mi? Bu X artı 3 iyonlu. Ne var? 13 protonu var. Peki bir element, bir atom iyonize olurken ne değişmiyordu? Proton sayısı asla ve asla değişmez. Sadece elektron sayısı değişiyordu. Bu yüzden X atomunda normalde ne var? 13 tane proton varsa 13 tane de elektron vardır. Sıfırdır. Tamam. Burada da genel bir tekrar yapmış olduk. Şimdi bana sorduğu soru da zaten X atomuyla alakalı ilgili. Bu X ile alakalı. Katman sayısı 3'tür diyor. Kaç tane elektronu var? Protonu var ve elektronu var daha doğrusu. Elektron 13. Yani 2 koydum. Kaç kaldı? 11. 8 koydum. Kaç kaldı? 3. Katman sayısı 3 mü? 1, 2, 3. Doğru mu? Doğru. Elektron dizilişindeki son katmanda 3 elektron bulunur. Doğru mu? Doğru. Artı 3 yüklü iyonu oktetini tamamlar. Oktet neydi? Son yörüngede 8 elektron bulunmasıydı. Şimdi artı 3 yüklü ne demek? Elektron verdiğin kadar pozitif yüklü olursun. Elektron aldığın kadar da eksi olursun. Bir elektron verirsen artı 1 olursun. Bir elektron alırsan, bir elektron verirsen özür dilerim eksi 1 olursun. Verdiğin kadar artı olursun, aldığın kadar da eksi olursun. Artı 3 yüklü demek 3 tane elektron vermiş demek. Ne demek istiyor? Bunu görme diyor. Burası yok. Ne oldu? 2, 8. Oktet mi? Oktet. Yani doğru. Cevabımız ne? 1, 2, 3. Bak şimdi sınava hazırlanırken, soru çözerken de bu şekilde soruları şey yapın arkadaşlar. Yani analiz edin, işleyin. O bir soru üzerinde bütün konuyu tekrar etmeye çalışın ki daha verimli olsun, tamam mı? Yoksa soru çözülür. Bu soru bakarsan 3, yani bilemedin 20 saniyede çözülecek bir soru. Fakat biz ne yaptık? Teker teker önceki bildiğimiz bilgileri de bu soru üzerine test ettik. Gözden geçirdik, tamam mı? Bu ne oldu? Tekrar. Bu işin tek sırrı çok tekrar yapmak diyorum ve devam ediyorum. Periyodik tabloda yer bulma. Şimdi birçok soruda karşımıza çıkıyor şimdi. Periyodik tabloda bunların yerlerini nasıl bulacağız, tamam mı? Elementler ne dedik biraz önce? Bileşik oluştururken, bileşik oluşturmadaki özellik de neydi? Hayatta var olabilmek için elektron verip alıyorlar. Son katmanlarındaki elektron sayısını ya oktete yani 8'e ya da dublete yani 2'ye tamamlıyordu. Bunun için de iki yol var. Bu elementler için. Ya elektron alışverişi yapacaksın, vereceksin, alacaksın, takas yapacaksın ya da kardeş olup birlikte kullanacaksın. Elektron alışverişi yapanlar ne yapıyordu? İyonik bağlı bileşikler oluşturuyordu. Ortaklaşa kullananlar da ne yapıyordu? Kovalent bağlı bileşikler oluşuyordu. Bunu da burada tekrar ettik. Şimdi devam edelim.
Metaller soygaz kararlılığına ulaşabilmek için elektron veriyor. Ametaller ise genellikle elektron alarak kararlı hale geçerler. Ama vermişlikleri de var. Yok değil. Ama genelde altını çiziyorum, elektron alarak. Şimdi atom elektron dağılımında son katmandaki elektron sayısını arkadaşlar değerlik elektron sayısı denir. Tamam mı? Değerlik elektron sayısı neymiş? Son katmandaki elektron sayısı. Şimdi bir örnek üstüne al, hemen daha iyi otursun. Lityum. Lityumun 3 tane proton sayısı vardır. Nötr olduğu için 3 tane de elektronu vardır. Elektron dizimi nasıl yapılır? Hızlı yapıyorum artık. Kavradınız. 2, 1. Değerlik elektron sayısı neydi? Son yörüngedekiydi. Ne yani? 1. Peki periyodik sistemdeki yeri nasıl bulunur biliyor musunuz arkadaşlar? Yörünge sayısı periyoda. Yörünge sayısı periyoda eşit. Şuraya yazalım. Yörünge sayısı periyot değerlik elektron sayısı ise arkadaşlar grup numarasını verir. Bunun yörüngesine kaç tane yörüngesi var? Son yörüngesi 2. Yani ikinci periyot. Peki değerlik elektron ne? 1. Yani 1A'da. Anladık mı? Mesela bir örnek daha verelim. Mesela fosfor yapalım. Fosfor 15. Fosforu hemen yerleştirelim. 2, 8, 5. Bunu artık pratik bir şekilde yapabilmiyor olman lazım. Şimdi ne var? 5. Yani değerlik elektron sayısı 5. Peki kaç tane yörüngesi var? 3. Yani periyodu 3. Peki değerlik elektron sayısı neydi? Grubu verdiğine göre nerede bulunuyormuş? 5A'da bulunuyormuş. Son bir örnek daha yapalım. Daha otursun. Potasyum 19. Şimdi potasyumda ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Yapalım. 2, 8, 8, 1 diye bunu elektronları katmanlara yerleştirdik. Değerlik elektron sayısı son yörüngede ne? 1. O yüzden 1. Peki kaç tane yörüngesi var? 4 tane. O zaman ne abi? 4. periyotta. Peki değerlik elektron sayısı neydi? 1'di. O yüzden nerede? 1A'da. 4. periyotta 1A grubunda bulunuyor. Periyodik sistemde yer bu şekilde bulunur arkadaşlar. Şimdi bir tane not vermek istiyorum bununla alakalı. Not şu. Helyum 8A'da bulunur. Neye rağmen? Son yörüngesinde 2 olmasına rağmen. Tamam mı? Bunu unutmayın. Helyum 8A. Bunu da not edin. Bu da yine testlerde bu konuyla alakalı sorulmaya çalışan şeylerden, sorulardan birisi. Tamam mı arkadaşlar?
Bunun dışında burada söylemek isteyeceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Aslında bu ikinci notu da anlatırken söyledim. Aldıkları elektron sayısı kadar eksi oluyordu atomlar. Verdiği elektron sayısı kadar da artı oluyordu yani. Artı 3 demek 3 elektron verdi demek. Eksi 3 demek 3 tane daha elektron aldı demek, tamam mı? Bunları diyerekten hemen vakit kaybetmeden periyodik tablodaki bazı gruplar ve özellikleri hakkında konuşalım. Şimdi periyodik tabloda bazı gruplar ve özellikleri. İlk olaraktan 1A grubuyla başlayalım arkadaşlar. 1A grubu ne? 1A grubunu arkadaşlar, 1A grubunda bizim şunlar var. Hidrojen var, lityum var. İşte Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia'nın burnunu fırlattı. Öyle bir şey diye aklımda kalmış. Tam da emin değilim. Tamam mı? Bu şekilde. Bunlar var. Çok da bilmeye gerek yok ama şuraya kadar bilsen genelde yeterli TYT seviyesi için. Hidrojen hariç, hidrojeni bak geçen derste söyledim. Hidrojen neydi? Ametaldi. Hidrojen hariç alkali metal olarak sınıflandırılır. Bak burada gelecek soru şu. 1A grubundaki bütün hepsine alkali metal denir. Hayır kardeşim, hidrojen hariç. Çünkü ne? Hidrojen bir ametal. Bir soru cepte. Okey. Son yörüngelerinde ne var? Bunların ortak özelliği hepsinde 1 var. Çünkü 1A grubunda. Bir önce ne tartıştık? Grup bulurken ne yapıyorduk? Değerlik elektron sayısına buluyorduk. Değerlik elektron sayısı neydi? Son yörüngedeki bulunan elektrondu. Tamam. Şimdi bileşik oluştururken kolaylıkla elektron verirler ve artı bir değerlik alırlar. Şimdi artı bir değerlik almasının sebebi ne? Mantıken düşünelim. Ne dedik? Bu elementlerin, atomların hepsi soyu gaz düzenine ulaşmaya çalışıyor. Peki bunların genelde 2-1 veya 2-8-1 veya 2-8-8-1 ortak özelliğine son yörüngede bir elektron var. Peki bunun dublete veya oktete ulaşması için ne yapması lazım? Bu birden kurtulması lazım. Ne yapması lazım? Bir elektron vermesi lazım. Peki biraz önce ne dedim? Verdiğin elektron kadar pozitif olursun dedim. O yüzden ne olur? Artı bir değerlik alırlar. Tamam. Yani şey ezberlemene gerek yok ya. Hepsinin bir mantığı var. Ve bununla birlikte bir sonraki derste işleyeceğiz. En aktif metaller 1A grubundaki alkali metallerdir. Ve bunlar suyla şiddetli tepki verir ve bunun sonucunda H2 gazı açığa çıkar arkadaşlar. Bunu da aslında asit bazlarda daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Fakat size bir göz aşinalığı olsun. Şimdi hemen vakit kaybetmeden 2A'ya geçiyoruz. 2A grubuna da ise işte berilyum var, magnezyum var, kalsiyum var arkadaşlar. İşte baryum var. Bunlar genelde karşımıza çıkacak elementler. Bunların bir diğer adı ise Toprak alkali metaller olarak da isimlendirilir bunlar. Bak 1A'da hepsi metal değildi. Fakat burada hepsi metal ve hepsi oda koşullarında katıdır arkadaşlar. Şimdi 2A grubu olmasının özelliği neydi? Son yörüngesinde 2 bulunuyordu. Biraz önce detaylı bir şekilde anlattığım için tekrar anlatmıyorum. 2 bulunduğu için ne oluyor? Artı 2 değerli kalıyor mantıken. Düz hesap. Tamam. Şimdi yine sonraki videoda yaşayacağız. Alkali metallere göre aktiflikleri daha düşük bunların. Yani metalik özellikleri daha az. Bununla birlikte buna karşılık daha doğrusu erime noktaları daha yüksekmiş. Ve son olarak da bunlar da diğer metaller gibi bazik karaktere sahipler arkadaşlar deyip hemen 3A grubuna geçiyoruz. 3A grubunda ise bor var, alüminyum var, daha sonra indiyum var. Bununla birlikte galyum var. Aslında galyum şurada olacak, indiyum burada olacak. Sırasıyla yazalım. Galyum, indiyum. Şimdi bunların da özel adı şu arkadaşlar. Toprak alkali metaller deniyor. 1A'ya alkali metaller, 2A'ya toprak alkali metaller. Bunlar ise 3A'ya bak hata yapmışım. Gördün mü, ben bile tekrar ederken karıştırmışım. 3A grubuna ise sadece toprak metali deniyor arkadaşlar, tamam mı? 1A'ya alkali, 2A'ya toprak alkali, 3A'ya toprak metalleri deniyor. Bunların doğal olarak değerlik elektron sayısında 3A'da bulunduğu için 3. Düz mantık. Peki burada ne özelliğimiz var? Biraz bir önceki dersi bakanlar görmüş olabilir. Boryum metal değildi. Neydi? Yarı metaldi. Yani 3A grubundaki bütün elementler metalik özellik göstermiyor. Bununla ek olarak da alüminyum arkadaşlar amfoterik özellik gösterir. Amfoterik özellikten kasıt ne? Hem suyla, hem asitle hem bazla reaksiyon verir. Bu amfoterik özelliğin olayı da bu. Tamam mı? Bunu da yine daha sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden 4A'ya geçiyoruz. 4A'da ise bunun özel ismi de karbon grubu. Çünkü niye? Burada karbon var. Burada olan belli başlı şeyleri yazacak olursak karbon, silisyum, germanyum, kalay ve kurşun arkadaşlar. Şimdi bak burası en güzel grup, 4A grubu. 4A grubunda ne ararsan var. Mesela ne mi var? Al sana ametal. Karbon ametaldir. Silisyumla germanyum yarı metaldir. Peki kurşun nedir arkadaşlar? Kurşun ise metaldir. Bununla birlikte kalay. Kalay da yine metaldir arkadaşlar. Yani 4A grubunda seç beğen al her şey var. Peki bunların değerlik elektron sayısı nedir arkadaşlar?
4'tür. Niye? 4A grubunda bulunuyor. Yine şöyle bir şey de daha var. Şimdi bunlar bileşiklerinde eksi 4 ve en yüksekte artı 4 yükseltgenme basamağına sahiptirler. Bunun olayı şu. Şimdi 4A grubunda olduğu için son yörüngede ne var? 4 elektron var. Şurada da 8 olsun. <clears throat> Oktete ulaşmak için ne yapacaksın? Ya 4 elektron alacaksın ya da 4 elektron vereceksin. Eğer 4 elektron alırsan eksi 4 olacaksın. 4 elektron verirsen artı 4 olacaksın. Tamam, bunun mantığı da bu. Ama bu genelde yani bu eksi 4 ile artı 4 arasında değişiyor. Çünkü mesela kurşun artı 2 olur. Mesela. Tamam mı? Bunları yine sonra yaşayacağız ama eksi 4 ile artı 4 arasında değerlik aldığını bilsek yeterli. 5A grubu ile devam edelim hızlıca. Sonra hemen bitirelim. Uzatmayalım daha fazla. 5A grubu ise arkadaşlar azot grubudur. Niye? Çünkü burada azot var, azot var, fosfor var, <clears throat> arsenik var, bizmut var. Şimdi burada da ne ararsan var. Mesela azot ve fosfor ne arkadaşlar? Ametal. Arsenik ve antimon yarı metal. Yine bizmut ise metalik özellik gösterir arkadaşlar. Yine düz mantık. 5A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı nedir? 5'tir. Bu da yine biraz önce açıkladığım gibi. Şimdi son katmanda 5 elektron var, tamam mı? Ne yapacağım? 8'e tamamlayacağım veya 8'e gideceğim. Veya 2'ye gideceğim. Şimdi 5. Ya ne yapacağım? 5 elektron vereceğim. Artı 5 değerlik alacağım. Ya da 3 elektron alacağım. Eksi 3 değerlik alacağım. Tamam. Eksi 3 ile 5 artı değerliklerini alabiliyor. 6A grubunda ise arkadaşlar bura oksijen grubu deniyor. Oksijen grubu denmesinin sebebi de ilk grubunun ilk elementinin oksijen olması. Fazla bir şey yok, özelliği yok. Burada ise yine oksijen var. Kükürt var. Selenyum var. Burada yine tellür var. Polonyum var. Bu grupta bulunan elementler çok da bilmenize gerek yok. Genellikle bizim üstünü çok göreceğimiz oksijen ve kükürt olur genelde. Burada da yine çeşitlilik var. Oksijen, kükürt ve selenyum ametal, tellür ve polonyum ise yarı metal arkadaşlar. Buranın da 6A grubu olduğu için değerlik elektron sayısı nedir? 6'dır. Biraz önceki mantıktan yine bir daha izah edeyim. 6 elektron var ya. Ya ne yapacak? 2 elektron alacak. Eksi 2 değerlik olacak. Ya da gidecek artı 6 tane elektron verecek. Ne olacak? Artı 6 değerliğini alacak arkadaşlar. Tamam mı? Yükseltgenme basamağı da o. Şimdi 7A grubunda ise buranın ismi halojenler. Bu çok karşımıza çıkar sınavda. 7A halojenler. Halojenler çok seviliyor. Buradan kimler var? Flor var, klor var, brom var, iyot var. Bunlar genellikle kimyada sevilen bileşikler, elementler arkadaşlar. Son yörüngede ne var? 7A grubu olduğu için 7 tane elektron vardır. Ve bunların tamamı ise ametal. Saf, hepsi ametal. Bunlar 7A grubunda olduğu için yine değerlik elektron sayısı 7 arkadaşlar. Ve bunlar En aktif ametallerdir. Bunu bir sonraki derste yine tartışacağız. Sadece akılda bulunsun. Bir sonraki derste yine hatırlatacağım bunu size. En düşük eksi 1, en yüksek artı 7 yükseltgeme basamağına sahip. Niye? 2, 8, 7 olsun mesela, tamam mı? Ya 7 tane elektron verecek. Artı 7 değerli kalacak. Ya da bir tane elektron alacak. Eksi 1 değerli kalacak. Mantığı da bu. Bu durumdan duruma göre değişiyor. Bunların hidrojenli bileşikleri asittir. Çoğumuz bilir işte hidrojen klorür, tuz ruhu mesela. Hidrojen florür, hidrojen bromür. Bunlar ne? Asitik özellik gösterir arkadaşlar. Ve oda koşullarında flor ve klor gaz halinde bulunurken brom sıvı, iyot ise katı halde bulunur arkadaşlar. Diyerekten son iki grubumuz kaldı. 8A ve B grubunu işleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bu dersi bitireceğiz. 8A grubunda şu. Buraya ise üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Soy gazlar, asal gazlar söylenir. Çünkü burada kimler var arkadaşlar? Helyum var. İşte neon var. Başka argon var. Kripton var. Daha da var da bu kadarını saysak yeterli. Oda koşullarında hepsi gaz. Niye gazdı? Çünkü bunlar kararlıydı. Kararlı olduğu için neydi? Reaksiyon vermiyorlardı. Tamam. Bu yüzden gaz. Helyum hariç son yörüngede 2 elektron bulunurdu. Bak bunu da söyledim. Helyumda neydi? Helyumda 2 elektron bulunuyor çünkü. Helyum hariç değerlik elektron sayısı 8'dir. Çünkü son katmanda 8 vardır. Helyumda neydi? 2'dir. Çünkü son katmanı 2 tane. İlk ve son katmanı 2. Doğada bunlar atomik halde bulunur. Yani ne demek istiyorum? İşte helyum olarak bulunur. İşte neon olarak bulunur. Mesela bak yukarıda neydi? Flor 2, klor 2, işte brom 2, iyot 2. Bunlar ise tek. Tek başına. Çünkü niye? Bunlar çok kararlı. Asal bunlar. Asal, soy. Anladın mı? Başka kimseye ihtiyaç duymuyorlar hayatta var olabilmek için. Çok zengin bunlar. Şimdi defalarca üstüne basa basa söyledim. Kararlı yapıda olduklarından bileşik oluşturmazlar ve erime ve kaynama noktaları düşüktür. Çünkü oda koşullarında hepsi gaz olduğundan diyelim arkadaşlar. Son olarak da B grubundan bahsedip bu dersi bitirelim. B grubu ise arkadaşlar geçiş elementleri olarak adlandırılır. Bu geçiş elementleri diğer bir ismi ise arkadaşlar geçiş metalleri. Bunu da yine daha detaylı göreceğiz. Buna geçiş metalleri denir. Bu B grupları ısı ve elektriği iyi iletirler. Oda koşullarında civa hariç hepsi katıdır arkadaşlar. Bak bunu bastıra bastıra söylüyorum. Kesin bir denemede, bir testte karşına kesin çıkar işte. Bütün metaller katıdır oda koşullarında. Hayır. Civa sıvıdır.
Tamam. Çoğu bileşiklerinde farklı pozitif değerlik alabilirler. Çünkü bunların özel durumları var arkadaşlar. Bu yüzden bunlar birden fazla değerlilik alabiliyorlar. Bunu da yine ileride işleyeceğiz. Ve bastıra bastıra söyledik. Ne dedik? Geçiş metalleri dedik. O yüzden ne? Tamamı metaldir arkadaşlar. Diyerekten bu dersi de bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste birlikte periyodik özelliklerin değişimi, yani atom yarıçapı, işte iyon yarıçapların değişimi nasıl değişir, elektronegatiflik, elektron ilgisi, bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra da bu ikinci chapter, ikinci bölüm bitirip hemen üçüncü bölüme atlayacağız arkadaşlar. Ders dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bununla birlikte aklınıza takılan soruları, noktaları lütfen yorumlar kısmında belirtin veya mail üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepiniz sağlıklı kalın, kimya ile kalın.